Herkese merhaba. Bugün sizlere Hollanda'da tax free nasıl alınır onun videosunu çekeceğim. Hollanda olur, herhangi bir Avrupa ülkesi olur ya da başka bir yer olur. Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben Amsterdam'dan aldım. Ayakkabı aldım. Alacağım şeyi de söyleyeyim. Herhangi bir şey alabilirsiniz. Elektronik olur, başka bir şey olur. Her şeyin usulü aynı. Öncelikle sadece önermem gereken bir şey var. Lütfen aldığınız şeyin bavulunu olur ya da poşetine olur artık neyse onu lütfen ayrı koyun. Diğer eşyalarınızla birlikte koymayın. Çünkü gümrükte öncelikle kontrol ettirmeniz gerekiyor. Ve bunun için göstermeniz gerekiyor. Diğer eşyalarınızla birlikte koyarsanız boarding pass alırken gider ve veremezsiniz. Daha kolaylık olması için daha farklı bir yere koyabilir. Öncelikle ürünü aldığımız yere tax free alabilir miyim diye soruyorsunuz. Tax free veriyorlar mı onun kartını? Bu şekilde bir makbuz doldurmaları gerekiyor. Onlar evet derse bunun makbuzunu doldurmalarını istiyorsunuz. Bu şekilde bir kartın içerisine koyuyorlar. Diğer yerlerde bunun fişi, makbuzu daha farklı olabilir. Bunu söylediğinizde pasaportunuzla birlikte bu bilgileri dolduruyorsunuz. Telefon numaranız, işte ülkeniz, pasaport bilginiz, bunları almaları gerekiyor. Korkmanıza gerek yok. Zaten global bir yer. Yani tüm mağazalar orada çoğunlukla. Aldığınız ürünün fişini böyle bir zarf gibi bir şeyin içerisine koyup size veriyorlar makbuzuyla birlikte. Ve siz havalimanına gittiğinizde ya da karayoluyla birlikte gidiyorsanız orada da yine gümrük var. Öncelikle geçiş kartınızı alıyorsunuz. Boarding pass, yani uçak biletinizi alıyorsunuz. Uçak biletinizi aldıktan sonra gümrüğe gidiyorsunuz. Havalimanları için bahsediyorum bunu. Gümrüğe gidiyorsunuz. Gümrükte bir damga vurmaları gerekiyor o fişinize. Gümrük damgası aldıktan sonra Düsseldorf Airport'ta mesela hemen gümrüğün karşısında change gruplar vardı ve o change gruplarda zaten üzerinde yazıyor tax refund diye. Onlardan alabilirsiniz. Gidiyorsunuz, işte sıraya giriyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki işte yine tax free'sini almak istiyorum. Size kartınıza mı vermelerini istiyorsunuz yoksa nakit olarak mı almak istiyorsunuz? Bunları zaten soruyorlar. Ben aldığımda Düsseldorf Airport'tan aldım. Hemen gümrüğün karşısındaydı zaten alacağım yer, parayı alacağım yer. Bana dediler ki kartınıza atarsak 2 euro kesinti oluyor. Nakit verirsek 4 euro kesinti oluyor. Tabii ki bu miktardan miktara değişiklik gösterebiliyor. Ben nakit olarak almak istediğimi söyledim. Ellerinde euro olmadığını, bunu dolar şeklinde vermeleri gerektiğini söyledi. Tamam dedim ona da. Kartınıza atalım isterseniz dediler. Dedim ki ben nakit almak istiyorum. 4 euro falan kesinti yaptılar aldığım miktarda. Bu şekilde tax free'nizi alabilirsiniz. Eğer karayoluyla ulaşım sağlıyorsanız da yine sınır kapılarında gümrüğe yine damganızı vurduruyorsunuz ve ardından tax free kısmında da hemen orada deskler var. Oradan Para iadenizi geri alıyorsunuz. Gerçekten çok kolay. Mutlaka 50 Euro'nun üzerine geçen her şeyin tax free'sini alın. Lütfen 3, 5 falan diye takılmayın vergisi. Hepsi zaten birike birike çok daha iyi oluyor. Neden fazladan KDV verelim, öyle değil mi? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.